Yepyeni bir videoda herkese selamlar sevgiler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Mobile Legends!
Sefalar getirdiniz.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, bugün Kimmy ile birlikteyiz. Kimmy orman yapacağım. Umarım başarılı olabiliriz. Like atmayı unutmayın. Ve TikTok kullanımınız varsa arkadaşlar TikTok'tan beni takip etsin.
All troops deployed.
Açıklamalarda linkimiz mevcut. TikTok'ta yardıracağız arkadaşlar. Şimdi üü, karşıda Franco var. Sanki acil gelmen lazım. Acil gelmen lazım. Acil. Oğlum bak gel.
Enemy missing.
Bak şimdi o Franco gelirse çekerse olay çıkartırım ha. Hah, gelmemiş, güzel. Şunu hemen hızlı hızlı almam lazım. Sakin olun arkadaşlar, sakin olun. Oy, bizimkiler oynadı be.
Blood.
Neyse, adam minyonlarını çalmayayım.
Retreat.
Adam minyonlarını çalmayalım. Dayak yemesin şimdi orada. Ezilmesin.
Enemy missing.
Abi Maşa redimi almış mı diyecektim de bir an baktım almamış. Güzel.
Initiate retreat. Launch attack.
Bu çok güzel oldu. Şunu hemen şuradan atalım. Ekstradan büyü hasarı iyidir. Abi Kimmy ormanı çok seviyorum ya.
With technology power.
Vallahi çok güzel oluyor Kimmy orman. Şimdi bin yüz şeyi var. Şunu at. Onu yeriz orada. Güzel. Ya ben bayağı iyi orman dönüyorum ha.
Initiate retreat.
Şuraya gitmiştir. Bum.
Ally has enemy missing.
Ama ölmedi be.
Launch
Ölse çok güzel olurdu da ölmedi. Evet, sağlık olsun.
backup.
Saldırın abi, geldim. Şimdi öncelik bu item.
An enemy has been slain. Launch attack.
Hadi be. Gel gel.
Okay. Yes.
Toplan. Abi satmayın işte bir kill için ya.
Enemy double kill. Thank you.
Bir kill için sattılar ya. Ciddi söylüyorum bak.
An ally has slain the turtle.
Ya bir kill için satılır mı arkadaşlar? Benimle oynayın, mantıklı oynayın. Zeki oynayın. Güzel oynayın. İyi oynayın. Şimdi şu aşağıya doğru gidelim tekrardan. Şuna gelecekler.
Initiate retreat. Enemy request backup.
Bekle, ormanlarımı döneyim, geleceğim. Evet, Valentin geldi, adamı iyi kurtardık bu arada. Oraya gidecekleri belliydi.
Has been slain.
Hadi öl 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 öl. Fight kaçıyor, öl.
Bu fight'ları yakalamam lazım. Güzel, on beş stack oldum. Şimdi yakalarız herhalde o fight'ları. Burada şey Harley'e ölmeyelim.
Well played. Roger that.
Harley yukarıda o zaman ya. İyi vurdum.
Melt away!
Bence çok güzel vurdum. Lolita benle oyna, benle oyna. Adam gelecek, benle oyna.
Enemy rampage.
Abi deliriyorum ben, biliyorum. Bak o Harley bir yerlerden çıkıp beni avlayacak.
Pain is my special gift just for you.
Delireceğim ya. Başıma geleceği biliyorum. O yüzden Lolita'yı yanımda istiyorum. Kimmy çok kolay bir av olabiliyor arkadaşlar. Yapmayın. Başımıza gelene bak ya.
An enemy has been slain.
Av olduk adamlara.
Double kill. Shut down. Enemy double kill.
Tamam, sıkıntı yok, bunu yeriz.
An enemy has been slain.
Ay an...
Attack the Lord. Sorry.
Tövbe ya Rabbi ya.
The turtle. I shall change the world as I
Bana denk gelir aga böyle. Gir şuna gir.
An ally has slain the
Güzel, bunu aldık. Ne kadar hızlı kasılırsam o kadar iyi benim için şu an ya. Geri düştüm, sıfır birim. Kili çaldılar.
An ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain. Launch attack. Let the weak melt away!
Ne kadar gereksiz bir zorladınız adamları. Burada çık oradan.
Initiate retreat. Your team destroyed a turret. Launch attack. Let the weak melt away! You have slain an enemy.
Babaannem de sniper'dı. Dal kuleye dal.
Your team destroyed a turret.
Çok iyi. Abi şu redimi alıp geliyorum.
Roger that. An
Dedim ama abi Lolita tarzı hero'lar almayın bak. Valentin var, ultinizi alır size zorluk yaratır dedim. Beni dinlemediler.
rampage. An enemy has been slain. Let the weak melt away!
Wow, I'm a genius!
Çok iyisin.
Shut down!
Sakin ol. Ne vuruyorsunuz lan? O değil de ben de ne vuruyorum ha.
Let the weak melt away!
Neyse buna denk geldi. Abi şu midi açmamız lazım ya. Loli benle. Gülüm benle. Gel benle. Gel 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 gel.
Attack the Lord!
Kalabalık oldular.
Let the weak melt away! Initiate Let's retreat. Get the Lord!
Ulan çok iyi oynadık, şu canlara bak.
Ally has been slain. Attack the turtle! Running away? You disappoint.
Tamam alacağız Turtle'ı da ulan. O Franco'nun kaçtığı can beni benden aldı ya. Götürme oğlum.
An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has slain the turtle. Killing spree.
Adama öyle base atmayacaksın aslan.
Let the weak melt away!
At ultini bir tane. Şimdi güzel.
Okay.
Bence abi üç Turtle'da çok iyi bir başlangıç yaptık.
Roger that. Beware of ambush.
Gel abi. Abi şu midde ne var ben anlamıyorum. Oğlum salsanız ala şu midi.
Let the weak melt away! An enemy has been slain. Mega kill!
Sakin olalım. Agresif yapmayalım. Sal şu midi. Mavi yap da mı geldi lan Harley? Mavi yap da gelmiş, okey.
An enemy has been slain.
Tövbe ya Rabbim ya Resulallah ya. <laughs> Adamı kesiyorum.
Back up.
Son vuruşları alıyor ya.
On my way.
Al, al sana mid al.
Okay.
Al sana mid abi gel.
Destroy the turret.
Aç burayı da. Burayı da aç abi. Sıkıntı yok.
Ya burayı çok rahat açar mıyız? Açardık ama bir base atacağım.
Look at these fools!
Neyse şöyle açalım. Sen açtın zaten, bana gerek kalmadı.
Your team destroyed a turret.
Abi bunu aldık. Şimdi bir kutsal kristalimiz şart.
An ally has been slain.
Bir kutsal kristal yapacağız. Ona yapacak bir şey yok.
Initiate retreat!
Abi şu an Kimmy'yi durdurabilecek hiç kimse yok rakipte ya. Ha, hasar vurabilirler ama hasarımı azaltamazlar.
Retreat!
Hasar azaltma yapamazlar.
Let the weak melt away!
Güzel ulti de kafamıza geldi be kardeşim.
Unstoppable! Attack the Lord! Double kill!
Ay ay ananın.
Triple kill!
Ay.
Team
Kanki bir daha çeksene beni ya. Şöyle bir tane ulti vurayım.
attack!
İyi ki çekmişsin lan kardeşim. Manyak attık ha.
You destroyed a turret!
Ee, tebrikler kim eline sağlık.
Initiate retreat!
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Initiate retreat!
Aa, bence de çıkalım. Saldır Lord. Attack the Lord.
Lord!
Gel. Toplanın abi Lord'a. Gel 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 gel. Sakin ol lan yamyamus.
Slain Lord!
Ne vuruyorsun öyle?
Okay.
Kimi repleyeceğiz lan? Balmondu mu?
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Gusyon iyi oynuyor bu arada.
An enemy has been slain.
Helal olsun Gus kardeşime. Oğlum min minyonun önünü aç. Neyse hadi. Hadi öyle olsun lan, hadi lan, hadi lan. Sizi mi kıracağım?
Let the weak melt away! An ally has been slain.
Boom.
Your team destroyed a turret. Legendary!
Oğlum ne vuruyorum lan? <laughs> Hey, az daha ölüyordum. <laughs> Harley mahvediyordu az daha beni ama güzel maçtı arkadaşlar.
Victory!
Bir manyağımızı attık. Bu aralar çok sık manyak atıyoruz ya. Çok fazlasıyla manyak geliyor. Bir puan daha verdi mi? Vermedi. Neyse bir dahaki maça verir. Efsane üç oluruz biz de o sırada. Evet, M V P'yi de kapmışız kısa bir sürede. Kaç dakika sürdü? dokuz mu? on bir mi? on iki dakika sürmüş. yetmiş k hasar vurmuşum. altmış dokuz sekiz yüz. Bence gayet başarılı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Clint'le devam edelim dedim ikinci maça.
Smash them!
Kimmy'den sonra bir Clint gider dedik arkadaşlar.
All troops Deployed.
Rakip güzel. Biz de güzeliz. Ee, Kerry var. Kerry'yi indirmek birazcık zor olabilir ama halledeceğiz. Dyrroth var. Oo, rakip full tanking genç Trize. Rakibe full abi hasar çıkacağım. Kritik falan yapıştırmayacağım hiç. Bunu ilk seviyelerde çok rahatlıkla düşürebiliriz. Şu zımbırtısı çok vuruyor bunun.
Is on the way.
Özellikle ilk yeteneği. Sakin ol, orada olduğunu biliyorum. Bana ilk yetenek sökmez kardeşim.
Hello, visitor.
Kendine gel. Şurada bekleyeyim, eğer şu zımbırtıya vurursa çıkacağım. Çıkmıyor.
I've got a bullet with your name on it.
E kankim duvarların arkasında mı oynayacağız, ne bu? Bir tane de şöyle vurayım da kafan yarılsın. Şunu alayım, o büyük minyonu alamayacak. Öldürteceğim onu.
Uh, do I even have to repeat that?
Nice.
First blood.
Lan arkadan dolaşıp beleş kill almışsınız he.
Justice has long arms.
Kestin onu Gus.
You have slain an enemy.
Çok güzel.
Enemy missing.
Drop your weapon and hands up.
An enemy has been slain.
Helal, sen de onu kestin.
Well played.
Abi adam önlü arkalı daldık vallahi ama geri çekilelim. Dyrroth'un hasarı çok fazla.
Think you're finding a place to hide?
Bence bir base atalım abi şurada. Ölmezsek. Ya da atmayalım lan. Ölürsek de ölelim baba. Korkunun ecele faydası yok kardeşim.
Attack the turtle.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Aa, gitmedin mi sen? Gitmedin mi sen?
Slain.
Senin Anonim.
I've got a bullet with your name on it.
Anlıyorum. Anlıyorum Dyrroth'cum, anlıyorum.
Good game.
Peki arkadaşlar, bu süre zarfında bu süre zarfında bizimkiler neden Turtle'a girmedi? Adam geldi beni kesti, zaman geçirdi, etti, etti, betti, betti, betti.
Panic, Clint is on the way.
Hiçbir fikrim yok. Seni yazıyorum Dyrroth.
An ally has been an enemy has slain the turtle.
Seni altın harflerle yazdım. Yazdım. Bittin oğlum sen. Seni bu dünyada kimse kurtaramayacak benim elimden. Bittin sen.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Good game.
Geri. Şansını zorlama.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Geri.
You can't blame me for that. Justice served.
Ya nereye nereye artistik yapıyorsun, o kadar vuruyorsun.
Drop your weapon and hands up.
Justice served.
An ally has been slain.
Adam topuklamış dayı. O hem o kadar artistlik yap hem de base at.
Try my
Ya kaç ya. Ya oluyor mu arkadaş? Yakışıyor mu ya? Mübarek. Dairot yukarıda. Geri gelecek zaten şimdi geri.
<laughs> Busy finding a place to serve.
Şuraya ben hızlı bir iteyim.
Don't panic. Clint's on the way. Justice served.
You have slain an enemy.
Anlıyorum. O zımbırtının içinde çok vuruyorsun. Kabul. İlk yeteneğin harbinin içinde vuruyor.
Busy finding a place to hide.
Ama bende de fiske var. Sende nasıl kalkan var? Bende fiske var. Kardeşim yapma bak böyle hatalar. Hiç yakışmıyor. Şimdi bitmeyen savaşı aldık. Abi yapıştır buradan direkt umutsuzluk. Ardına zırh delme.
An enemy has been slain.
Bu itler benden sorulacak ya. Bu maç bu maç benim.
Good game.
Dairot yok. Bana pusmuş olabilir mi acaba?
Try to outrun my bullets.
Görüş alamadan hiçbir yere kımıldamak istemiyorum açıkçası. O midde eyvallah ama Dairot nerede? Al işte. Al işte. Şimdi o adam beni kesip yukarı çıkıp Lord'u alırsa bu sizin hatanız.
Enemy double An enemy has been slain.
Benim değil yani.
Initiate retreat. Shut down. Enemy rampage. Double kill.
Ki öyle de olacak gibi gözüküyor. Adam daldı Lord Turtle'a. Ya. <laughs> Ya oğlum ne işsiz insansınız siz ya.
Long arms.
The enemy has slain the turtle.
Vallahi işsizler ya. Gelmiş orada beklemiş ya. Hep de şey fiskemin olmadığı vakitlerde geliyor. Yoksa kaçacağım ondan.
Serve.
Kaçma lan, gel gel.
Hands up. Justice served. Try to outrun my bullet.
Our turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Dairot'un gözüm şu an Dairot'ta abi.
You destroyed a turret.
Tamam middeler.
Shut down.
Tamam devam o zaman.
Mega kill.
Devam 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 devam. Şunu keseyim.
Our turret is under attack.
Vay işsizler vay. Oğlum bırakın lan şu çalıları bir.
Any visitor?
Her önüne gelen çalıdan çıkıyor. İyi alıştınız he. Vallahi iyi alıştınız he.
<laughs> Think you find a place to hide?
İyi denemeydi. Gerçekten iyi denemeydi. Ben gideyim şu Keri'ye tekrardan. İnşallah Dyrroth gene bana bur- buralara bir yerlere pusmaz derken redindeymiş.
Bullet.
Güzel.
An ally has been slain.
Dur bakayım. Böyle bir iki hit daha atsın.
Enemy initiate retreat.
Belki dedim sağ çalıdan falan çıkar şuralardan. Kimsenin olmadığını görünce dedim atlar ama atlamadı.
Ult is not ready.
Looking for your sheriff, boy. Justice served.
Evet. Lunox gelmeye bir yelteniyor şu an.
Served.
Lunox arkasında.
Only man on his way in the day.
Launch attack! You have slain an enemy. You have double kill.
Öldün öldün öldün. Bunun için değer miydi kardeşim ya? Üzülüyorum ama yapmayın böyle.
Enemy killing. Our turret has been destroyed.
Adam bunun için ölmeyi göze aldı arkadaş ya, yakışıyor mu? Çok kötü jungle. Jungle kim? Harley. Sıkıntı yok.
Our turret is under attack.
Kasılsın halledecek. Rahat ol.
Don't panic. Clint is on the way.
Harley çok vuruyor. Rahat olun. Bir kasılsın çözer. Sıkıntı etmeyin. Gel gel. Gel onlardan kaçaydın ya gel.
Drop your weapon and hand.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Oğlum o kadarını da yemeyin ya. O adamın çok belli oradan ulti atacağı ya.
Clint.
Yemeyin o kadarını da be kardeşim. Hiç yakıştıramıyorum.
Justice served. With the focus.
Our turret is under attack.
I'll make it.
You have slain an enemy.
Çok iyi.
Our turret has been destroyed.
Öldü bu Dyrroth.
An enemy has been slain.
Ölür müsün artık? Dyrroth. Lan nasıl kaçtın? Ay.
Unstoppable!
Vallahi zemzem arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması olamaz ya.
Attack the Lord.
Don't panic. Clint.
Zemzem suyuna ekmek banmışlar ya.
Justice served.
Vay arkadaş ya.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Gel gel orada gel gel.
Our turret has been destroyed.
An ally has slain Lord.
Şu zırt delmeyi bir tamamlayayım. Bu bana çok lazım olacak.
Drop your weapon and hands up.
Tamam, Lord'u aldık da kaşımasak mı?
An ally has been slain.
Evet.
Okay. Enemy rampage.
Geri.
Initiate retreat.
Hayatımda aldığım en boş Lord olabilir ya.
Team destroyed a turret. Ult is not ready.
Boş orası.
I'll make sure you get served red.
Dyrroth'u iyi vuruyorum bu arada. Harbi iyi vuruyorum. Şimdi şu zırt delmeyle daha iyi vuracağım. Dal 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 dal.
Monster kill.
Bışık.
Shut down. Our turret double kill.
Bir tane kafasına, merak etme.
Our turret has been destroyed. You destroyed a turret.
Aldım burayı. Çok iyi be.
Good game. Mega kill.
Rahat ol.
Out.
Devam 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 devam. Aldık abi. Bir inhibitör bir inhibitördür. Devam. Tamam, geri çekil.
Destroyed a turret. Initiate retreat.
Sal burayı. Sal abi. Ya babacığım Clint diyorum.
Try to outrun my bullets.
Aha, küfürler başladı rakipte. Nice. Kaos en sevdiğim.
I've got a bullet with your name.
Şimdi şu itemden sonra ben bir ölümsüzlük alacağım. Artık bir tık skill atmayayım. Şu yenilememi basayım. Bunların kerisi ne oldu ya?
Busy finding a place to hide.
sıfır yedi oynuyorum diye küstü mü acaba? Olabilir mi böyle bir şey? Mümkün müdür? Yo, küsmemiş, oynuyor. Niye küsmedin lan keri?
Initiate retreat.
Try to outrun my bullets.
Ben olsam küsmüştüm ha.
You destroyed a turret. Godlike. Ult is not ready.
Adamlar orada.
Ult is not ready.
Your team destroyed a turret.
Güzelsin.
Legendary!
Ben de güzelim he. Fena girli orada. Aldık mı bunu? Aldık. Ver abi bana bir tane ölümsüzlük şuradan.
Justice has long arms.
Gel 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 gel. Oh oh oh, küfür, kıyamet, kavga, gürültü. Wow. En sevdiğim.
An ally has slain Lord.
Abi ittirmeyelim. Ama gerçi bunları ittirebiliriz. Ama ya o ittirmesek mi? Bence ittirmeyelim.
Busy finding a place to hide.
Bunlar pustu. Nereye pustu? Bir görüş lazım.
I've got a bullet with your name on it.
Orayı bırak. Orayı daha elleme abi. Beklemedi de ellemeyin. İttir, ittirme, ittirme.
Initiate retreat.
Bırak, vakit kazanalım azıcık. Lord gelene kadar. Arkadan minyon geliyor zaten. Aynı anda ittireceğiz. Neyse, geçti gitti.
Ult is ready.
İkinci farmlar geliyor. Güzel. Hadi beyler yapın şeklinizi, oynayalım burayı. Al yukarıya, al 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 al.
Listen to your soul, boy.
Tamam, buraya aldık, güzel.
Shut down. Unstoppable! Double kill.
Aynen kanka, T R iki üç beş.
Good game.
T R dokuz yüz elli Dyrroth'u dövdük. Bu arada triple'ı duydum ama galiba bana saydı onu.
Victory!
En son dokuz kill'im vardı. Aynen triple üçte üç. Saymış. Saymış, triple'ı saymış aga. Güzel maçtı. Abi Clint oynatıyor be. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.